Arkadaşlar merhabalar. Canlı yayına hoş geldiniz. Herkese selamlar. Benden önce biraz yayına iki üç dakikalık bir gecikmemiz oldu. Dersi bitirdik. Arkadaşlar oradan dersten geliyorum. Ee, Burak Bey ilk anladığım kadarıyla gümüş üye olmuş. Ee, Burak Bey şöyle yapacaksın. Gümüş iki üyesi olduğun için hem WhatsApp grubu hem Zoom derslerine katılma hakkın var. Ee, mail atarsın psikanalizakademi et gmail nokta com ya da serifbey et gmail nokta com'a telefon numaranı yazarsın. Gümüş iki üyesi olduğunu belirtirsin. Zoom derslerinin hem geçmiş birkaç tane linkini dersi hem de bundan sonrakilere katılma hakkın var. Hem de WhatsApp grubunu almış oluruz. Ee, hoş geldin. İsmail Koçak hoş geldin. Değerli arkadaşım Taha kardeşim merhabalar, hoş geldin. Sefer Karakaya hayırlı akşamlar. Aleykümselam. Hüseyin Karaçam hayırlı akşamlar. Burak Acı merhabalar. İyi akşamlar. Hüseyin Karaçam Malatya'dan selam göndermiş. Aleykümselam değerli arkadaşım. Atakan Şekerlisoy aleykümselam. İyi seyirler diliyorum. Ramazan Gültekin iyi akşamlar. Birsen Hanım hoş geldin. İyi akşamlar. Ramazan Dönmez, Melih, Melih Celal Akmehmet iyi akşamlar. Murat Şimşek Bozüyük'ten selam gönderiyor. Aleykümselam. Biz de İstanbul'dan selamlar gönderelim. Osman Azaklıoğlu iyi akşamlar. Sinan Sönmez aleykümselam. Ali Polat iyi akşamlar. Osman Şenergin iyi akşamlar. Tolga Acar hoş geldin. Ahmet Gülşen merhabalar, hoş geldin. E K hayırlı akşamlar. Ee, Aydın Bey e, aleykümselam. Sen mail atman gerekiyor bana. Atmışsın mail ama ben senin mailini göremedim değerli arkadaşım ya. Gümüş iki üyesi olmuşsun. Gördüm ben senin üye olduğunu ama senin mailine ulaşamadım ben. E, yoksa sana geri dönüş yapamadık. Psikanalizakademi et gmail nokta com'a mail atacaksın. E, diyeceksin ki Gümüş iki üyesiyim. Telefon numaram bu. Biz sana WhatsApp'tan ulaşacağız. Bazen böyle bir sorun oluyor. Mail gitmiş gibi görünüyor. Gör, göremiyoruz falan. Belki çöpe düşüyor. Fark edemiyoruz. Çok da mail geliyor. Gözümüzden kaçıyor. Tanıtım mailleri falan da geliyor. Onları arasında kaynamış olabiliyor. Seni ben gördüm, e, gördüm ama mailini göremediğim için iletişim telefonuna ulaşamadım. Haber bekliyorum. Haberin olsun. Suat Özberk, hayırlı akşamlar. Kemal Faruk Ballı, hayırlı akşamlar. Burak Acı, <laughs> değerli arkadaşım, misafirimiz bak ilk kez aramıza katılmış. E, tamam hocam, hoş bulduk yazmış. Bak Aydın Bey de Gümüş iki üyesi oldum demiş. Evet farkındayım ama işte ulaşamadık, size ulaşmam lazım. Mehmet Topal e, hoş geldin. Kadir Özdemir Diyarbakır'dan. Oo, Diyarbakır, Peygamberler Diyarı Diyarbakır. Şanlıurfa da öyle. Tarihi yerler. İnşallah bir Doğu Güneydoğu turu yapacağım. E, Allah izin verirse bu sene bu sene düşünüyorum, bakalım nasip.
Coşkan Dörtbas, hoş geldin değerli arkadaşım. Musa Ekmekçioğlu, hayırlı akşamlar. Yaşar Gümüş, iyi akşamlar. Aydın Bey de bize mail atıyormuş. Dönen yok diyor. Aydın Bey şöyle yapacağız. Biraz sonra Gümüş iki üyesi olan yayın olacak. Oraya tekrar katıl, tamam mı? Ben oradan açıktan telefon numaramı vereyim size. Siz bana WhatsApp'tan siz yazın o zaman. Sizinle öyle bir e, çözüm yolu ulaşalım. E, mail belli ki atıyor ama bana gelmiyor. Nasıl oluyorsa bazen öyle mümkün. Gümüş iki, birazdan Gümüş şey üyelerle ilgili yayınımız olacak saat onda. Oraya katıl. Orada ben telefon numaramı açıktan söylerim. Tayfun Ülkebay, e, teşekkürler. Hoş geldin. Ahmet Ölçer, aleykümselam. Çetin Varkal, aleykümselam değerli arkadaşım. Ali Temizel, hoş geldin değerli arkadaşım. Abdülkadir Kasap Giresun'dan, evet. Sevgi, selamlar ve dualar. Ne güzel. Ramazan öncesi duaya çok ihtiyacımız var. Dua bekliyoruz. Ramazan'da da daha fazla dua edin arkadaşlar. Emre Bekar, iyi akşamlar. Sağ olasın, eksik olma değerli arkadaşım. Mehmet Ferah, merhabalar. Mehmet Bey, seni özlettin kendini ya. Yayınlarda görmek istiyoruz. Yorumlarda görüyorum ama yayınlarda da görmek istiyoruz. Abdullah Yarbi, hoş geldin değerli arkadaşım. Erdinç Bayram, selamlar. Hayırlı akşamlar. Hoş geldin. Armağan A, iyi akşamlar. <laughs> Aydın Bey sekiz kere mail atmış. Ay maşallah. Daha attık, tamam, mail atma çözümü bulduk. Çözümü bulduk. Bir sonraki yayında telefon numaramı vereceğim bu, bu akşam, tamam. Saat onda yayın var. O yayını kaçırmama, mutlaka gel. Gümüş iki üyesi olan yayın. Bildirim gelmediyse bildirimleri aç. Ee, orada yayın yapacağım üyelere. E, muhakkak gelir yani üye olduğuna göre. Senin oraya katılma hakkın var. E, üyelere özel bir yayın o. Orada telefon numaramı veririm. Şenol Barutçu, hayırlı akşamlar, hoş geldin. Teşekkürler İsmail Bey. Düzeldik ya. Ya bir iki ay önce biliyorsun çok ciddi rahatsızlık geçirdim. Öksür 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 öksür. Bir grip. Son yıllarda gör, e, karşılaşmadığımız bir hastalıktı ama çok şükür düzeldim. Sonra bir daha yakalandım falan. Sonra toparladık. Şimdi elli arkadaşım var yayında. Biraz sohbet edeceğiz arkadaşlar. elli kişide elli iki yavaş yavaş katılımcılar artıyor. Şimdi endeks yorumuyla başlayalım. Yalnız yorum yapmadan önce şunu belirtelim. Konuştuklarımız yatırım tavsiyesi değil, tamamen kendi görüşlerimi paylaşacağım arkadaşlar ve yatırım amaçlı değil. Tamamen arkadaşlar eğitim amaçlıdır, onu da söyleyelim. Fikir paylaşımıdır yani. Yatırım danışmanlığı hizmetleri resmi kurumlar vermektedir diye belirteyim. Şimdi arkadaşlar endekste ne oldu ne bitti diye genel bir seyir e, konuşalım, yorumlarımızı yapalım.
Öncelikle arkadaşlar şu dört tane yan yana dizili kırmızı mum bir al yapısı şeklinde. Normalde e, dünkü kapanış itibariyle fake bir tam satış sinyaliydi. Destek hattına çekilecek, iki bin yüze çekilecek gibi yaptılar. Fakat hem Amerikan vadelilerdeki pozitif seyir hem başka gelişmelerin etkisiyle düşmek yerine endeksi yukarı aldılar ve al yapısı beş bölgesi için daha yukarı atak. Yani bizim iki bin iki yüz ile iki bin üç yüz arası mayınlı bölge dediğimiz bölgenin üst noktalarına doğru, yani iki bin üç yüz, iki bin iki yüz elli, iki bin üç yüz hedefine doğru yol almaya başladı arkadaşlar. Şimdi özellikle sihirli sayı yedi. Şimdi e, formasyonda arkadaşlar şöyle göstereceğim size, saatlik formasyonda sihirli sayı yedi formasyonu, şu dört tane kırmızının nasıl oluştuğunu göstereceğim. Bakın hareket şu arkadaşlar. yedi tane. Şuradan bir bakayım da. Bakın şimdi şurayı saymıyoruz. Bu hareketin en tepe noktası, buradan itibaren sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Normalde arkadaşlar bu yedi şuradan kırılmalıydı. Fakat dün ne yaptılar? iki, artık iki üç saat boyunca sattılar ve sanki aşağı kıracakmış gibi yaptılar. Fakat bugün de gap'le açarak bu aşağının fake olduğunu ya da diğer bir deyişle düşüşün ertelendiğini, yani fake kabul etmezsek de düşüşün ertelendiğinin sinyali. Dolayısıyla arkadaşlar şu hedef kırıldıktan sonra artık pozitif seyir devam eder. iki bin iki yüz elli. Bu bölge hedef olur arkadaşlar. Eğer ki trendin tamamını çalıştırırsalar ne olur? Onu da trend çizerek gösterelim. Nerelere kadar endeksi götürebilirler, gider gelir diye bir analiz yapalım arkadaşlar. Bir, bakın şu kısımda bir onay var. Trendin içerisine atamadı. Bir alt bantta gidiyoruz. Bir tanesi bu. Yani onay var arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz. Normalde şu trendi kırdı. Aşağı geldi. Burada bir kanal var. Bakın. Şu kanalı üstüne atamadı. İçine de giremedi. Ne olacak? Bir alt kanaldan. Ha, çok mu problem? Yok. Bir alt kanaldan gider arkadaşlar. Yani bence çok büyük bir problem değil. Bu bir üst kanal. Neticede şu da bir alt kanal. Yani alt kanaldan gider. Problem mi? Hiçbir problem yok. Orta kanal, üst kanal, alt kanal. Alt kanaldan gider. Şu kanal kırılana kadar sorun yok. Bu kanal, bu trend olarak bakın. Bu kanal kırıldığı zaman o zaman bir problem e, konuşuruz arkadaşlar. Şimdilik gidişat bu şekilde ve net yön yukarı arkadaşlar. Özellikle bugünkü kapanış güçlü bir kapanıştı. E, bakın şu osilatör de yukarı yönlü. Günlükte osilatör yeşil yaktı. Gene güzel. Haftalıkta Yeşil devamı da geliyor. Yani bir anormal bir durum yok arkadaşlar. Şimdi biraz yorum okuyayım. Ayrıca dolar bazlı da dolar geri çekildi, bir kopma gerçekleşti. Dolar yüzde bir buçukluk bir e, yukarı eğilim e, gösterdi. Yarın gerçi ufak bir tepkisi gelir destek hattında çünkü. Dolar on dört elli sekiz on dört altmış yüzde bir buçuk civarında bir geri çekilme söz konusu. Petrol tekrar e, yüzlere kadar geri geldi. Sercan eksi, aleykümselam hoş geldin. Gürcan, Özcan iyi akşamlar hoş geldin. Cem iyi akşamlar hoş geldin. Tahir Bey hoş geldin. E, Taha da e, Taha Yaramışlı da mail adresimizi açıklıyor arkadaşlar. Diyor ki mail atmak isteyenler hakkında bölümünden maile ulaşabilirler diyor. Şimdi bir de dolar bazlı bakalım arkadaşlar endeksin görüntüsüne. Dolar bazlı bakın bayağı yukarı yönlü bir grafik oluştu. Ve şu anda tabii short yönlü pozisyonlar nispeten tehlikeli arkadaşlar. Çünkü piyasa yukarı doğru gittiği için ve piyasa her geçen günde yukarı eğilimli oluyor. Aşağı doğru değil. Trend hep yukarı, dikkat ettiyseniz trend yukarı arkadaşlar. Dolar bazlı da bakarsak dolar bazlı da bakarsak grafiğimiz buymuş arkadaşlar. Bakın şuradan düşen, kısa vadeli düşeni kırdı yukarı. bir altmış hedef yani. Baktığınızda bir altmışa doğru bir kopma gerçekleşti. bir, iki, üç, dört yani şöyle bir altmış, bir yetmişe doğru dolar bazlı yukarı eğilim görünüyor arkadaşlar. Bakın. Daha artık buralara herhalde aşağı doğru gelmeyecektir. Yani yön yukarı doğru gidecektir. Pozisyonlar ona göre alınmış belli ki. Selçuk Bey, Tekfen pozitif yukarı yönlü. Pegasus pozitif yukarı yönlü. Zararda kaldığınız hisselerde ne yapmalısınız? Ee, ne yapmalısınız? Tabii hissenin hangisi olduğunu bilmiyorum da. Yani hisse yukarı doğru dönmedikçe endeks giderken hiçbir şey kazanamazsınız arkadaşlar. Böyle bir risk var. Endeks giderken endeks tahtaları giderler H K. Yani bunu ısrarla söylüyoruz. Endeks giderken neticede endeksi götürecek olan endeks tahtaları. Endeks tahtaları gittiği için endeks gidiyor. Yani diğer bir deyişle de öyle. Yani büyük tahtalar gidiyor, o yüzden endeks gidiyor. Ya da endeks gidiyor, büyük tahtalar da gidiyor. Hani öyle değerlendirin. Hangi açıdan bakarsanız bakın ikisi de doğru. Şimdi yan tahtaları, çöp tahtaları, gitmeyen tahtalar, aşağı yönlü trend olan tahtalar endeks giderken yukarı doğru dönmüyorlarsa, trend oluşturmuyorlarsa onlar arkadaşlar zarar yazar yani. Veya hiçbir kar yazmaz ve bu gidişattan hiçbir şey yararlanılmaz. O yüzden o tahtalardan en azından yarısıyla bile olsa kurtulmak gerekir arkadaşlar. En azından yarısını kurtarıp endeks yönlü tahtalara yönelmekte fayda var.
Şimdi e, mesela Gül Rana Altay Odaş sormuş. E, Odaş arkadaşlar son iki üç haftanın atağında tahta bir yirmi beş bir otuzlardan harekete başladı. bir kırklara gitti geldi. Sonra bir otuzlara tekrar geri çekildi. Sonra arkadaşlar bir altmışlar ilk basamak hedefiydi. bir altmışı da es geçti. Yani doğru, biraz çok az bir takıldı. bir altmış, bir elli sekiz, bir altmış, bir elli sekiz. Buralarda gitti geldi üç dört gün. Sonra da son üç gündür e, hareket hızlandı. bir yetmiş, bir seksen ve bir doksan iki, doksan dörtleri gördü bugün. Çok oyun, çok kişi, bilmeyen kişi tahta nasılsa tavan oluyor, gidiyor, her gün gidiyor diye bir altmış, bir yetmiş, bir seksenlerden tahtaya pozisyona giriyorlar. E bu sefer de yeni gelenlere bir hoş geldin diyor tahtanın sahibi. E yukarıdaki tahta yüzde beş artıdan, yüzde altı, yüzde yedi artıdan tabana kadar sürüklüyorlar. Bu böyle piyasanın genel dinamiği maalesef böyle. Yeni gelenlere bir hoş geldin derler yani. E, onları zarar ederler maalesef. O yüzden giden tahta başını kaldırmış, yukarıya dönmüş tahtalarda fazla pozisyon almamak lazım. Tabandan çıkmaya yönelik tahtalarda pozisyon alınırsa, yani hareketin başında pozisyon alırsanız daha iyi olur. Şimdi ne olur diye sormuş. bir elli sekiz destek, bir elli sekize kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Normalde bir altmış dört dört bölgesiydi. Gülrana Altay. bir altmış dört dört bölgesiydi. Oraya da geldi. Dolayısıyla bir elli sekiz bir altmış dört arasında git gel beklerim. Bir zaman buralarda sindirme olduktan sonra daha orta vade hedefi de iki yetmiş. Yani iki yetmiş. E, ama orta vade hedef ne zaman olur bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ben biliyorsunuz fazla tahta analizi yapmıyorum bu bölümde. Biraz daha strateji şeyler sorarsanız tahtaların sonu yok. Burada şimdiden elli tane tahta sorulmuş. E, tahtalara bakamayacağız arkadaşlar. Mustafa Kuzuluk e, aleykümselam. E Ç aleykümselam. Petkim sekize gelmeyecek. E, gelebilirdi ama getirmediler. Getirmediler arkadaşlar. sekize kadar gelseydi iyi bir alım yeri olurdu. Şimdi stratejik anlamda şöyle değerlendirin. Şöyle değerlendirin arkadaşlar. Normalde aşağı eğilimler az, yukarı eğilimler daha çoksa aşağı oynamak yerine yukarı e, hareket etmek çok daha faydalı. Mesela endekste iki bin iki yüzden gelebilecek e, düzeltme noktası maksimum iki bin, iki bindi. Yani yüzde on bir düzeltme gelebilirdi ama yukarı potansiyel için yüzde altmış konuşuyoruz halen.
yüzde elli yüzde altmış yukarı potansiyel konuşuyoruz. Dolayısıyla her geri çekilmeleri alım yönlü değerlendirmek daha sağlıklı olur. Ve genel stratejiyi onun üzerine kurgularsanız çok daha iyi olur arkadaşlar. Yani satılan bir tahtanın acele ederek mesela kar aldın tahta. Kar aldıysan tahtanın da ederi var ve gideceğinden de eminsen geri çekilmelerde hızla yerine koyarsın arkadaşlar. Ara düzeltmeyi normalde arkadaşlar düzeltmeyi endeks yapmadı. Yani şu dört gün kırmızıda e, tahtalar düzeltme yaptılar. Endeks yapmadı arkadaşlar. Şu anda da halen bazı tahtalar mesela bugün Ereğli kırmızı yani. Bazı tahtalar e, kendi içinde düzeltme yapıyor. Yani trendde düzeltme yapıyor. Endeks yapmıyor arkadaşlar. Tahta bazlı düzeltmeler öncelikli gidiyor. Ne zaman yapar? iki bin üç yüz civarından beklemek lazım. Şurası şu mumun olduğu yerden. iki bin iki yüz seksen iki bin üç yüz artık formasyon öyle diyor. iki bin iki yüz seksen iki bin üç yüzden bir düzeltme gelebilir ama dedim ya endeks çok fazla düzeltme yapmıyor. Tahtalar yapıyor arkadaşlar. Tahtalar devre bile kestiği oldu yani. Mesela emlakta oldu. iki yirmi dörde kadar iki yirmi dörde kadar devre kestirdiler. Sonra da gidiyor arkadaşlar. Yukarı toparladı. Bazı tahtalar e, TÜMESAN'ı sormuşsun ama bazı tahtalar gitmez gibi yapar, sonradan giderler. Öyle düşün. Yani o da öyle. Yani bekler arkadaşlar bir süre. Daha sonradan e, tekrar toparlayacaktır. Murat Taşar Sasa'yı sormuşsun da Sasa biraz pahalı yani. BIST otuz tahtalar içerisinde pahalı bir tahta yani. Kötü bir tahta değil ama pahalı yani. Ee, eğer yok o şöyle tabii bir haftada bir yayın yapınca aradaki söylediklerimiz atlıyor, atlanıyor arkadaşlar. Siz de haklısınız, ne diyeyim. Videoda YouTube'da e, YouTube'a video da atmıyoruz. E, haklısınız. Şimdi şu dört gün var ya, dört tane kırmızı var ya. Burada arkadaşlar endeks e, gerginliğini, stresini attı biraz. Gerginliğini, stresini attı. Yani tahtada mesela bankacılık yüzde sekiz falan düştü. yüzde yedi, yüzde sekiz düştü. Bazı tahtalar emlak yüzde beş, yüzde altı düştü. Türk Telekom yüzde beş, yüzde altı düştü. Yani bazı tahtalarda hatta şu an Ereğli düşüyor mesela. Şurada gerginliğini attı arkadaşlar. Bazı tahtalar düştü. Tamam.
Dolayısıyla benim o sözüm şöyleydi. Eğer ki bu bunu yapmamış olsaydı, yani böyle gitseydi şu şekilde, bu kırmızıları görme, o zaman düşüş bu şekilde sert olacaktı. Ama buraya şu dört tane yan yana gelen dizilişli kırmızı, diziliş gelen kırmızı gerginliğini attı arkadaşlar. Şu şekilde gerginliğini attı ve tekrar bu şekilde yukarı gitmesi beklenir. Yani normal devam formasyonu yani. Benim o e, hızlı düşer dediğim iş, hızlı düşer dediğim iş şuradaki gibi olsaydı, yani her gün böyle kırmızı değil de yeşil, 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 o zaman tabii ki sert düşecekti. Şimdi artık o sert düşme işi yattı. Niye? Bu dört tane kırmızı gelen peşinden güzel bir yeşil mum. Büyük ihtimalle devam formasyonu şeklinde böyle birkaç tane mum gelecek. Ondan sonra büyük ihtimalle bir düzeltme gelebilir. Ama şu anda yön yukarı arkadaşlar. Yani şuradaki gerginliğini attık yani. Bir, bir de direnci kırdı. Direnç kırıldığı için düşüş ertelendi yani. Ülker ne olur? Ülker hakikaten haklısın ya. Var ya, söyleyecek hiçbir şey yok. Ülker'de hiçbir hareket yok. Bir sürü tahta analiz ediyorum. elliden fazla tahta analiz ediyorum. Ta, izleme tahtalarım. Bir tanesi Ülker ve e, son üç ayda gitmeyen tek tahtam Ülker oldu. Tek analiz edip de gitmeyen tek tahta Ülker oldu. Çok ilginç yani. Ben de şaşırıyorum. Bu kadar baskılanması normal değil zaten. Çok aşırı baskılanıyor tahta. Yani endeks tahtası üstelik. Endeks giderken gitmesi gerekir. Allah'tan işte diyorum ya, tek tahtaya güvenirsen e, ciddi bir hüsran yani. Mehmet Sümer pozitif olduğunu düşünüyorum. Hala çıkmıyor diyorsun da çıkıyor, daha ne olsun. yüzde üç mü yüzde beş yaptı galiba bugün. Halil Koyun hoş geldin. S and P beş yüz aşırı aldılar ya. Yani e, robotlar aldı, sistemi aldı. Yani fonlar aldı, robotlar aldı. S and P beş yüzü e, ve aşırı da alıma geldi yani. dört bin altı yüz direnç, orayı geçmemesi gerekiyordu. Orayı da geçirdiler. Ve üstelik gap'li geçti. Normalde bakın şu ha, tamamen gap'li bir atlayış oldu. E, dört bölgesi şurası. dört bin dört yüz doksan dört, dört bin dört yüz seksen, dört bin dört yüz elli, işte altmış. Buraya kadar geri gelir. Gidecek, gidecek, geri gelecek. Beklentim öyle. Normalde öyle. Bak şöyle gitti ya. Burayı gördü. Şuraya kadar. Buraya kadar geri gelir. Normali böyle. Bu gelişi abartırsalar bir de buraya gelir. Gelmesi gerekeni söylüyor. Yani normalde grafik böyle çalışır.
Şimdi tabii onu bu normalden bahsediyoruz. Onların piyasası da pek normal değil de şimdi bir bakalım arkadaşlar. Yani kaldıraçlı sistem olduğu için bu F X piyasalarında falan binlerce insan, yani ben de dahil çok insanı terste düşürüyorlar ve analize güveniyorsunuz. Ben de öyle yapıyorum. Yani analizime güveniyorum ama analiz kaldıracı da ayarlayamazsan ciddi bir e, problemle karşılaşılıyor yani. Şurası onay, işte bu bölgeler onay arkadaşlar. Yani şuraya kadar giden hareket geri dönüş hareketi olacak tekrar. Bu formasyon arkadaşlar iki türlü değerlendiriyorum. Ben biraz daha majör geniş formasyondan bakayım. Böyle yapacağız arkadaşlar, bakın. Normalde olması gerekeni söylüyorum. Benim beklentimi daha doğrusu. Durun, başka türlü çizeyim. Şöyle. Ben böyle bekliyorum, tamam mı? Yani şöyle bir yapı olacak ve bu çizgi buralara kadar gelecek bir yapı ve sonra böyle gidecek. Benim beklentim böyle. Bir de e, çok negatif bekleyenler var. Onlar da şöyle bekliyorlar. Yani bazı insanlar da böyle bekliyor. Bu mavi hattı bekliyor. Ondan sonra onlarda da sonuçta yukarı gidiyor. Yani onlarda da böyle. Benim beklentim şu arkadaşlar. Ben bu kısımdan itibaren de aynı şeyi söylüyordum. Yani kaldıracı ayarlayabilsek bu bunların piyasasında acayip para kazanılır analizden dolayı. Ama kaldıraç kısmında yani şu anda şöyle bir dönüş gelmesi gerekir arkadaşlar. Buradan bir dönüş gelmesi gerekir. Sonra da tekrar zirve yapması gerekir. Bu benim analizim böyle yani. Şu şekilde. Biraz aşağı biraz yukarı olabilir. Böyle bir beklentim var yani benim böyle bu şekilde bir geri dönüş. Biraz da aşırı da aldılar yani, onu söyleyeyim. Arzum da fena değil ya. İlim sohbet toparlıyor yani. Ahmet Gülşen geçmiş olsun. Allah şifa versin. Peki arkadaşlar, endeksle ilgili e, sorularınız yoksa bugünlük yayını burada keselim. Altın, gram altın ne olur diyorsun. Ons altını sattıkları için ve aşağı doğru döndüğü için ve dolarda da bir miktar geri çekilme olduğu için gram altında sekiz yüz ellileri bekliyorum. sekiz yüz elliye doğru bir geri çekilme olacağını tahmin ediyorum. sekiz yüz ellilerden alım yönünü değerlendirmek mantıklı olabilir.
Peki arkadaşlar, şimdi sorularınızın hepsine cevap veremedik. Bu akşam böyle bu şekilde kalsın. Genel olarak endeksin pozitif olduğunu, önümüzdeki birkaç gününde yeşil seyretme imkanının olduğunu belirteyim. Bu haftayı da belli ki hem dünya piyasaları hem bizim piyasamız pozitif kapatacak. Önümüzdeki haftalar içerisinde belki kısa bir realizasyon gelse de endeksin rotasının yukarı yönlü olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Teknik analizle ilgili e, duayen hocaların yazdığı kitaplar var. Onlardan değerlendirebilirsin. Bizim modeli merak ediyorsan e, Udemy kursunda Udemy kursunda videolarımız var. Onlara bir bakabilirsin ama benim normal klasik teknik değil de bizim model biraz farklı. E, biraz bizim yapısal model dediğimiz şekillere dayalı, desenlere dayalı öngörüde bulunma. Bizimki daha çok öyle. Merak edersen Mustafa Kuzuluk, bizim Udemy'deki kurslar indirimli. Yaklaşık bir on gün süresi var indirimlerin. Yani istersen o indirimli kuponlardan, videoların altında var. İndirimli kuponlardan yararlanıp direkt oradan linkten girersen indirimden yararlanabiliyorsun. Oradaki e, ki ara ara biz oralara yeni videolar da atıyoruz. Eğitimlerde kaydettiğimiz videoları da atıyoruz. Önemli şeyler bulduklarımızda onları da değerlendirebiliyoruz ve istediğiniz kadar izleyebiliyorsunuz Udemy'ye bir kere kayıt olursan. E, kitap dersen e, duayen hocaların kitapları var. Yani ben şimdi şu bu demeyeyim de Ahmet Mergen Hoca'nın teknik analiz kitapları var. İnternette de şimdi dünya kadar ücretsiz doküman da var arkadaşlar. Borsada bir çöküş beklentisi Armağan e, olabilir ama şimdi değil. Yani ben e, şu süreç bitsin ondan sonra ya. Önce bir yurt dışı zirve yapar. Önce bir ufak bir dalgalanma, geri çekilme. Sonra tarihi zirve noktası, e, yani kopuş zirve noktası ondan sonra. O iş altı ay sonra, bir sene sonra anca olur yani borsalardaki çöküş. altı ay sonra kaç, işte Mart'taysa on ay sonra. sekiz dokuz ay sonra seneye Ocak diyelim. Benim beklentim öyle yani. Ben Ağustos'tan önce öyle bir sıkıntı, Ağustos'ta da olmaz zaten. Orada da öyle bir resesyon, hemen yakın dönemde bir resesyon hikayesi de yok. Önüm, önümüzdeki sene anca. Leyla Savaşkan Giresun'dan selam göndermiş. Aleykümselam. Biz de İstanbul'dan selamlarımızı iletiyoruz.
İşte Armağan Bey, olur olmaya da yani oluyor normalde ama bir yıl sonra falan oluyor. Bir yıl, daha bir yıl zaman var. Mustafa Bey, Udemy'ye nasıl ulaşacağım diyorsan benim eski videoların altında linkler var. Bu canlı yayınlarda değil de diğer geriye doğru git. Onların altında açıklamalar bölümünde Udemy linkleri var. Linkler. O linkleri tıkladığın zaman o linkler indirim kuponu zaten. Yani o linki, o linkten girdiğin zaman direkt indirim karşına gelecek. Başka türlü girersen e, yararlanamazsın. Oradaki videonun altından, oradaki videonun altındaki linklerden girmen gerekiyor. Canlı yayın değil, daha önceki analiz ettiğim videolar var. O videoların altında o linkler var. Oradan girersin. Peki arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Üye olan arkadaşlar için özel bir yayın tasarladım. Ee, birazdan başlayacak. Onun arkadaşları da oraya bekliyoruz. <laughs> Sadece BIST otuz mu gidiyor? Hep onlar mı gidecek e, demişsin. E, sadece onlar gitmiyor ama evet, yani endeks giderken çoğunlukla onlar gider. Durum bu. E, herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Şimdilik endişe edecek bir şey yok. Ta, e, endeks yukarı yönlü. E, net öyle görünüyor. Onu da söyleyeyim. İçiniz rahat olsun. E, bir stop noktası olarak da bir nokta belirlemenizde fayda var. Kısa vadeli stop için e, işte iki bin yüz seksen değerlendirilebilir mesela. iki bin yüz seksen, iki bin yüz yetmiş burası kısa vadeli pozisyonlar için stop noktası olarak bakılabilir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.